Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.
Herkese merhaba, Gelişigüzel Hayallere hoş geldiniz. Sesimden de anlayabileceğiniz üzere ekstra neşeliyim bugün. Özel bir sebebi yok aslına bakarsanız ama ve lakin ne oldu? Az önce çok sevdiğim, çok kıymetli bir arkadaşımla çok güzel bir aktivite yaptık ve bitirir bitirmez de hemen mikrofonun başına koştum size anlatmak için. Ne yaptık? Vizyon panosu yaptık aslında. Orijinal adıyla Vision Board. Çok da özel bir şey değil ama bu vizyon panosu ile ilgili benim bir senelik bir tecrübem var. Onu size anlatmak istiyorum. Hazır yeni yıla girerken de hani bunu yeni yıl e, kararları gibi algılamanızı istemem. O tonda söylemiyorum ama hani böyle hayallerimizi birazcık daha gözümüzün önüne koymak ve bize nasıl bir faydası olur onun yaşanmış, denenmiş, tecrübe edilmiş kısmını paylaşmak istiyorum açıkçası. Şimdi geçtiğimiz sene bu zamanlardı, belki biraz daha önceydi. Müge, hatta bu ikinci bölümde Gelişigüzel Hayallerin ikinci bölümünde onunla bir kayıt yapmıştık. Romantik bir farkındalık hikayesi diye en çok dinlenen bölümlerden bir tanesi. Mutlaka dinlemenizi isterim eğer hala dinlemediyseniz. Hani Müge'nin bakış açısını ve hayata yaklaşımını öğrenmeniz için. Neyse, sevgili Müge bana şey demişti. Ya Emine, hani sen böyle hep istediğin şeyleri yazıyorsun, hayal ediyorsun işte ya da belki bunu kendi içinde görselleştiriyorsun ama hiç denedin mi vizyon tahtası yapmayı, işte vizyon panosu yapmayı diye. Yok dedim, hiç denemedim. Ya çok ilginç bir şekilde çalışıyor dedi ve anlattı. İşte biz böyle yaptık, şöyle yaptık, bunlar oldu. E dedim bir denerim. Sonra işte geçen sene bu zamanlardı. Ben evde yalnızım. Çünkü neden? Çünkü vizem çıkamamıştı ve İngiltere'ye gidememiştim. Beyimin ailesinin yanına. Bekliyordum son dakika vizem gelsin diye. Neyse. Beklerken de Müge'nin bu dediği aklıma geldi. Ben de dedim ki Emine hadi kendine bir uğraş bul. Yani hani sürekli bir şekilde ekrana bakmaktan ziyade sana da bir eğlence çıksın diye. Şimdi detaylarını nasıl yapılır, ne olur ne biter onları vereceğim birazdan. Ama bunları yaptım. Toplam dört tane istediğim şey vardı. Şimdi ben bunları böyle yazdım, çizdim. Çizdim daha doğrusu. Ondan sonra yazdım. Ve bu sene, daha bu senenin sonuna gelmemiştik. Bunların hepsi, dilediğim her şey ya da oraya yazdığım her şey olmuştu. Bunu şu tonda söylemiyorum bu arada. Ne istiyorsanız evrene gönderin, sizin bir şey yapmanıza gerek yok, o size gelecek gibi bir şey de kesinlikle söylemiyorum. Bence vizyon panosu şöyle çalışıyor. Siz çok arzuladığınız, istediğiniz, kendinize hedef koyduğunuz ya da hayal ettiğiniz bir şeyi sürekli böyle gözünüzün önüne çat diye koyduğunuz zaman her baktığınızda aklınıza geliyor ve ona karşı bir adım atıyorsunuz. Yani çünkü benimki son bir senede böyle oldu. Nasıl oldu? Örnek vereyim, hani böyle soyut üstten üstten anlatmayayım. Oraya ben şey yazmıştım. Bir tane böyle Kumbara çizmiştim etrafında para olan. Ondan sonra da işte altına Mart sonuna kadar minimum şu kadar para kazanacağım bir iş istiyorum. Şu anki yaptığım işten daha farklı bir iş yapıyorum ve tüm bolluk bereketimle birlikteyim. Bir de şey demiştim, tüm potansiyelimi kullanabileceğim bir iş yapıyorum. Hani gerçek potansiyelimi kullanabileceğim. Sonra ne oldu? Mart'ın sonuna doğru şimdiki çalıştığım firmam bana ulaştı. Ben tabii o zamana kadar vizyon panosuna yazdığım şeyleri unutmuşum. Orada hani resimler karşımda duruyor. O küçük domuz kumbarası etrafında parayla, ama o altına işle ilgili yazdığım hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Ve gerçekten de o dönemde de böyle işimden, yaptığım şeyden, gönüllü olarak yaptığım şeylerden falan çok mutluyum. Şey diyorum, artık ben buradan emekli olurum, işimi de değiştirmem. Ulaştılar bana dediğim gibi, direkt işe alım müdürü ulaşmıştı, insan kaynakları dedi. Seninle sohbet edebilir miyiz dedi. Ederiz dedim. Enerjimiz tuttu. Bir sonraki aşamaya geçelim mi Emine dedi. E iyi geçelim dedim. Hani bir yandan da şeyim ama böyle yani mülakat yapıyoruz gibi. Sonra beni insan kaynaklarından aradılar. Maaş beklentimi sordular. Ben de söyledim. Tamam biz bunu verebiliriz dediler. Hatta ben böyle şey diyorum. Ulan az mı istedim acaba, <laughs> daha mı çok isteseydim diye. Neyse şaka bir yana. Sonra işte son aşamaya geldik artık. Ve ben son mülakattan önce son geceye kadar müdürüme üç kere şu mesajı yazıp yazıp sildim. Yahu siz beni bu mülakat sürecinden çıkartın. Ben olduğum yerde mutluyum. Ne sizin vaktinizi alayım ne de kendi vaktimi harcayayım. Ondan sonra bir yandan şey düşünüyorum. Her şey para demek değil. Evet bana reddedemeyeceğim bir teklif sunmuş olabilirler ama hani ben burada gerçekten mutluyum. Acaba onlar bana bunu verebilecek mi, veremeyecek mi falan. Artık son üçüncü mesajı yolluyorum. Yazıp siliyorum ama son üçüncü kez yollayacaktım. Şöyle bir kafamı çevirdim. Tamamen gayri ihtiyari. Vizyon panoma takıldı gözüm. Bir dakika ya dedim. Elime aldım, ne yazdığıma baktım. Mart sonu diyor. Bu kadar bu kadar ücret maaş diyor. Dedim ki Emine ya bir dakika dur. Ayağına geldi yani, sen bunu zaten istedin ve bu senin ayağına geldi. Yani en kötü ne olabilir ki? Alt tarafı bir mülakat. Sanki hayatına hiç mülakata girmedin. Neyse ben bu mülakata girdim. Mülakatta bizim enerjimiz de çok güzel tuttu. Roleplay'im de çok güzel geçti. Ondan sonra e, ve müdürüm bana kendisi sordu. Sen dedi podcast yapıyormuşsun dedi. Mindfulness'la ilgileniyormuşsun. Profilinde gördüm LinkedIn'de. Anlatır mısın bana bunları biraz dedi. Ben de orada dedim ki aha pas attılar, ben de gole çevireyim. Anlattım, dedim ki ben hani bunları bunları yapıyorum. Bunları şu anki şirketimde de yapıyorum ve çok hani mutluyum hayatımdan. Siz bana bunları verebilir misiniz? Yani ben bu alanda da çalışabilir miyim?
Dediler ki evet ve çok da destekleriz. Zaten hani yaptığımız ve çalışanlarımızda desteklediğimiz bir şey. Orada dedim tamam, neden olmasın. Neyse biz kapattık. Ben mutluyum. Okey dedim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Zaten hani bu işi alacağım illa benim olacak diye girmedim ama elimden geleni yaptım. Zaten istediğimi de öğrendim. Onlar da mutlu olmuş ki yirmi dakika sonra beni arayıp işi aldın dediler ve gerçekten de doğru bir karar aldığımı düşünüyorum. Şimdi bu örneği neden verdim? Çünkü o vizyon panoma çizdiğim diğer örnekler de çok benzer şekillerde gerçekleşti. Şimdi bir şeyi bazen istiyoruz, hayalini kuruyoruz, arkadaşlarımızla konuşuyoruz, belki bazen yazıyoruz ama onunla alakalı bir aksiyon almadığımız sürece o istemekle kalıyor. Halbuki bizi o aksiyonu aldıracak bir itici güç olduğu zaman işte biz farklı çözümler arıyoruz. Ya da gözümüzün önünde bize fırsat olarak gelen bir şeyi daha net görebiliyoruz. Ya da demotive olduğumuz zaman, tam böyle vazgeçmeye yakın olduğumuz zaman, tamam artık bitti dediğimiz zaman oraya koyduğumuz hayalimizi görünce o bize bir dakika ya belki farklı bir çözüm yolu vardır. Bir dakika ya bir de şunu deneyeyim. Ya da işte karşımızda belki bir fırsat var ama biz ona gözümüzü kapatıyoruz. Bir dakika ya ben şu elimdeki alternatifleri bir daha bir değerlendireyim
Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.
gibi aslında bizi böyle biraz daha farklı açıdan bakıp çözüm üretmeye sevk ediyor. Yani benim görüşüm bu şekilde. Yoksa hani böyle dediğim gibi ben evrene bütün isteklerimi yolladım, evren beni gördü, dinledi, duydu ve her şeyi geri gönderdi değil. Hani evet bir şey istemek güzel, bir şeyin hayalini kurmak güzel. Peki sen ne yapıyorsun ona ulaşmak için? İşte bence vizyon panosu da o ne yapıyorsun kısmında bizi birazcık daha böyle arkadan arkadan ittiriyor. Neyse, burayı çok uzatmıyorum. Vermek istediğim mesajı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi bu panoyu yaparken benim dikkat ettiğim birkaç bir şey var. Birincisi ben görsel kullanmayı tercih ediyorum ama bu tamamen size kalmış. Hani kendiniz çizebilirsiniz de. Benim elimde sulu boya vardı. Ben o yüzden çizmeyi tercih ettim. İllüstrasyonları da sevdiğim için girip Pinterest'ten yazdım işte. Aşk illüstrasyonu, kumbara illüstrasyonu. Böyle çizdim, boyadım. Ama tabii siz bunu kuru boyayla da yapabilirsiniz, pastel boyayla da yapabilirsiniz. Ya da bir dergiden oradan buradan istediğiniz şeyleri kesersiniz, yapıştırırsınız gibi, bu da olabilir. Ya da sadece yazabilirsiniz de. Şimdi yazma demişken ya sadece yazacaksanız ya da o görseli oraya koyduktan sonra yanına not alacaksanız bence birkaç tane önemli şey var. Bunlardan bir tanesi yazarken dilinizin gelecek zamanı değil de şimdiki zamana ait olması. Hani şey muhabbeti var ya, fake it until make it, gerçekten hem birazcık işe yarıyor hem de bilimsel açıklamasını okumuştum bir yerde. Ama gerçekten bulamadım. Baktım hani az önce durdurup kaydı. Bulamadım. Bulursam açıklamalara koyacağım.
Ya da belki çoktan bilenleriniz vardır aranızda. O zaman da benimle paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Instagram'dan da olur, mail adresiyle de olur. Birincisi buydu. İkincisi daha çok böyle olumlu kelimeler kullanmaya gayret etmek. Mesela hem kısa hem öz bir şekilde böyle nokta atışı, hem de ben işte şöyle olmayacağım, bunu yapmayacağım gibi bir cümleden ziyade aslında olmak istediğiniz ve yapmak istediğiniz, erişmek istediğiniz şeyi yazmak. Hani kötü beslenmeyeceğim diyelim ki hayallerinizden biri sağlıklı olmak. Kötü beslenmeyeceğim yerine sağlıklı besleniyorum gibi bir şey yazmak. Diğeri de zaman belirlemek. Yani kendinize gerçekten bir bitiş zamanı, şu zamana kadar bunu yapmış olacağım. Eğer sizin kontrolünüz dahilindeyse, yani bir kilo vermekse zaman konulabilir ya da bir elinizdeki tezi teslim etmekse, işi bitirmekse zaman konulabilir ya da iş değiştirmek istiyorsunuzdur ama bir adım atmıyorsunuzdur. Yani sizin elinizde olacak, sizin adım atmanıza, sizin aksiyon almanıza bağlı olan şeylerde zaman evet koymak gerekir. Ya da rakamsal olarak bir spesifik örnek. Mesela ben podcast ile alakalı böyle aylık dinleyici sayısı kendimce koymuştum. Çünkü yani herkes sonuçta bir emek verip bir içerik üretiyorsa bunun ne kadar çok kişiye fayda sağlarsa, ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar tatminini yaşıyor. Ve o da her zaman işte öyle olmuyor. Bazen böyle inişleri oluyor, demotive oluyorsunuz, sonra çıkışları oluyor, motive oluyorsunuz gibi gibi. O işte inişleri olduğu zaman gözünüzün önündeki o rakamı görünce vizyon panosunda ya bunun bir yolu vardır, dur bakayım diye bir Google'layıp bakıyorsunuz ya da sizden daha bilgili olan birine soruyorsunuz vesaire. Onun dışında şey de çok önemli bence. Yani benim kendi kontrolümün içerisinde olan, yani yapılması imkansız olmayan ya da benim dışımda çevreye aşırı bağlı olmayan bir şey. Diyelim ki işte Covid bitsin <laughs> gibi bir şey değil. Biraz daha hani benim yapabileceğim bir şeyler. Bu bahsettiklerim de neye benzedi biliyor musunuz? Duymuşsunuzdur mutlaka smart hedefler, hani şeydir, akıllı hedef diye geçer. S spesifik, M measurable, ölçülebilir. A attainable, yani sizi zorlayan ama çok da böyle imkansız olmayan bir şey. Başka ne vardı? R realistik, yani gerçekten realistik olan hedefler. Bazı kaynaklarda o farklı relevant olarak geçiyor, alakalı diye geçiyor. T de zaman, time. Resmen mesleki deformasyon olmuşum şu an, onu fark ettim. Ama işe yarıyor mu? Yarıyor. Siz ona bakın. Neyse çok uzatmayayım. Demek istediğim şey, ben geçen sene hayatımda ilk defa vizyon panosu yaptım. Daha öncesinde de hep böyle günlüğüme yazıyordum. Ama vizyon panosu böyle çok eğlenceli, cicili bicili olduğu için ve gerçekten de sürekli gözümün önünde olduğu için ben faydasını gördüm. Eğer siz de denemek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim.
Şeyi de söylemeden geçmeyeyim bu arada. Bunu illa sene başında ya da sene sonunda yapmak zorunda değilsiniz. Canınız ne zaman isterse, ne zaman böyle bir itici güce ihtiyaç duyarsanız o zaman yapmanız yeterli olacaktır. Mesela ben işte bu vizyon panosunu daha keşfetmediğim zamanlarda şöyle yapıyordum. Bu tarz bir şeye ihtiyacım olduğunda oturup üç aylık, altı aylık, dokuz aylık, on iki aylık diye bir plan çıkartıp onların o kutucukların içine bir aksiyon planı yazıyordum. Onu da işte yine defterimin, masamın üstüne bir yere koyuyordum, bir yere asmıyordum da. Hani böyle bir şey de yapabilirsiniz. Neye ihtiyacınız varsa o. Ama dediğim gibi pano olunca bir şeyler çiziktirip böyle bir şeyler yapıştırınca çok cicili bicili oluyor. Hatta aklıma şöyle bir şey geldi. Bu bölümün görseline de geçen sene yaptığım vizyon panosunun fotoğrafını koyacağım. Eğer ki hani büyüklüğünü vesaire ayarlayabilirsem. Az önce yaptığımı da artık seneye koyarım. Onu çünkü daha birleştirmedim. Ufak kağıtlara yaptım, farklı e, kağıt parçalarına. Aman neyse, yine çok konuştum. Ha bu arada e, kapatmadan önce fark ediyorum ki artık newsletter'a üye olmuyorsunuz. Belki de newsletter'ın varlığından bile haberdar değilsiniz. O da olmuş olabilir. O yüzden newsletter'ın linkini de aşağıya koyacağım. Haftalık böyle hem yeni bölümlerden hem de farklı böyle kitap, müzik önerilerinden ya da farklı benim o an keşfettiğim bir şeyden haberdar olmak istersiniz diye. Bir de eğer ki hani böyle hedef koyma, hedefe ulaşma ya da hani yürüyeceğiniz yolu belirleme gibi konularda desteğe ihtiyacınız olursa biliyorsunuz benim işim bu. Benden de destek alabilirsiniz. Onun da linkini aşağıya koyuyor olurum. Ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum size. Ben bir süre burada olmayacağım. Christmas'tı, yeni yıldı derken birazcık daha böyle dinlenmeye, yenilenmeye ayıracağım vaktimi. Umarım sizin için de dinlendiğiniz, böyle enerji topladığınız çok güzel bir yıl olur. Görüşmek üzere diyorum. Ben sizi özleyeceğim. Umarım siz de beni özlersiniz. <laughs>
Yoksa sen hala Dimes Cool'u denemedin mi? Bir paket Dimes Cool'dan tam beş büyük bardak içecek hazırlanıyor. Dimes Cool, su, buz. Hepsi bu kadar. Göründüğünden daha fazlası.